Herkese merhaba. Tekrar bir Diablo dört videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle aslında beklenen ama ne zaman geleceği tam bilinmeyen bir yama notları vardı. Bu yama notları arkadaşlar ayın yedisinde gelecek. Yani önümüzdeki salı bahsetmiş olduğum yama notları oyunda aktif olmuş olacak. Ben de bunlarla ilgili size bilgi vermek istedim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de hem bana hem de kanala çok büyük destek olmuş olursunuz. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi asıl meseleye geçmeden önce bir de şunun bilgisini vermek istiyorum. Ayın yedisi yama notları ile beraber bir de event geliyor arkadaşlar. Gift of the Tree diye. Bu da arkadaşlar şuna yarıyor. Bizim fısıltı görevlerini tamamlayıp ağaca verdiğimizde normalde bir sandık alıyoruz. Fakat bu event sayesinde iki sandık birden alacağız. Bu da ne demek? Leveling yapan arkadaşlar için bir güzellik. Çünkü o sandıklardan gelen X P'nin iki katını aldığınızı düşünün. Veyahut da materyal arayan arkadaşlar için daha fazla materyal aldığınızı düşünün. Eşya arayan kişiler için de daha fazla eşya aldığınız üzerine. Her şey çok daha fazla olacak. Özellikle leveling yapan arkadaşlar bu ağaç sayesinde çok daha rahat, çok daha keyifli bir leveling yapabilir. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Yama notlarıyla aynı anda gelecek. Şimdi gelelim yama notlarına. Yama notlarına geldiğimizde şöyle hemen en üste kadar çıkalım. Önemlilerden bahsedeceğim. Birazcık böyle, e, kısa keseceğim ki çok da fazla zaman harcamayalım bunlarla ilgili. Beklenen bir değişiklik e, Beast Cornered Kaos gücüyle alakalı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu bizim özellikle barbarların ve, e, yanlış hatırlamıyorsam Dance of Knives Rogue'lar da kullanıyor bunu. Kullanan daha başka boyutlar da vardır. Biz kaynak harcadıkça bizim canımızın da kaynağa bağlı olarak yüzde otuzunu harcıyordu ve bu sayede canımız çok hızlı bir şekilde diplere iniyordu arkadaşlar. Bunu düzeltmişler. Onu da şöyle düzeltmişler. Hemen hemen aynı ama kullandığımız manaya or-, or-, oranan her mana başına yüzde sıfır nokta iki can harcayacağı için bizim canımızın düşmesi o kadar da kolay olmayacak. Biraz daha zahmetli, yani normalde yine yüzde onun altına kalacak en düşük ihtimalle. Yine oraya kadar inebileceğiz ama çok daha yavaş, çok daha güvenilir bir şekilde. Bence güzel bir değişiklik olmuş. En azından herhangi bir hasarı veyahut da bir şey değişmeden canımızı biraz daha sabit yukarılarda tutabiliriz. Çünkü bazen öyle bir şey oluyordu ki özellikle Infernal Hordes'ta ben bunun sorununu çok yaşadım. Kafamıza düşen bir alevle beraber ölüyorduk. Bu sebeple ben bu değişikliği zaten bekliyordum ve beklenen de oldu. Şimdi Rogue için arkadaşlar, e, burada bazı değişiklikler var. Bunlar ne kadar etkiler bilmiyorum. Buna Rogue arkadaşlar kab-, karar verir. Aşılama yeteneklerine, yani imbuement yeteneklerine yüzde yirmi kırktan yüzde kırk altmışa kadar hasar artışı verdiler. Bununla, bununla beraber Hit and Run hasar artışı aldı. Ve şurada da Orphan Maker arkadaşlar normalde yüzde elli çarpandan yüzde yüz çarpana kadar hasar artışı aldı. Özellikle Rogue'u neden söylemek istedim? Çünkü Barbar'la beraber Rogue şu anda en dipte gözüküyorlar. Tabii en dipte dememin sebebi o kötü oldukları için değil. Bence bütün sınıflar çok güzel. Ama onlar en dipte olduğu için e, Rogue'un en azından biraz şeye ihtiyacı vardı. Burada yapmışlar. Ne kadar etkiler gerçekten bilmiyorum ama yine de iyi düşünülmüş buff'lar. Burada Single Minded Fury var arkadaşlar. Barbar'da benim hiç anlamadığım, bir türlü bunu oyunu kim düşünmüş de kim bunu bu oyuna eklemiş diye düşündüğüm bir seçenek arkadaşlar. Burada yani yine buff vermişler ama buna istediğiniz kadar buff verin. Ya bu oynanmaz. Neden diyeceksiniz? Single Minded Fury Chaos gücünde bizim kullanabileceğimiz arsenaldeki siyah sayısı bir. Ya ben şuradaki alacağım hasar bonusu yüzünden, hani bu çarpan falan da değil. Normal additive, yani normal eklenen bir hasar bonusu. Bunu alacağım diye neden üç tane silahımdan vazgeçeyim? Veyahut da tek elli iki silah kullanacaksam niye iki tane çift el silahımdan vazgeçeyim? Sadece silahtan da vazgeçmiyorsunuz. O silahtan gelen hasardan vazgeçiyorsunuz. Silahlarınız efsanevi ise kullanacağınız aspektlerden vazgeçiyorsunuz. Unique bir eşya kullanıyorsanız o unique'in özelliğinden ve statlarından vazgeçiyorsunuz. Yani stat kaybı oluyor. Özellik kaybı oluyor. Üstüne üstün bir de usta işleme yapamıyorsun. Ondan sonra bu e, kaos gücü kullanırsın. Yok abi, bunu kaldırsan kimsenin umurunda olmaz. Yani böyle bir sitem ettim videoda. Ama hakikaten boş bir kaos gücü ya. Ben hayatımda gördüğüm en boş kaos gücü. Şimdi Infernal Horde'a gelelim. Infernal Horde'da güzel değişiklikler var. Bir tanesi Soul Spires. Biliyorsunuz ki bu Infernal Horde'da, yani cehennem baskınlarında en önemli özelliklerden bir tanesiydi. En fazla Ether veren özelliklerden bir tanesiydi ama içerisine yaratık sokmak inanılmaz zordu. Biliyorsunuz ki Diablo'da bütün karakterler etrafına çok fazla hasar vuran bir yapıya sahip. Ve bu yapıda da o yaratıkların o çemberin içine girmesi falan inanılmaz zordu. Bu sefer onu değiştirmişler. Hem alanını arttırmışlar hem de oranın içindeyken size, eğer o çemberin içinde duruyorsanız yaratıklar size saldıracak arkadaşlar. Direkt yani bu ambush dedikleri casusluk, böyle ansızın çat diye saldırmaları. Yani oraya girdiğinizde size yaratıklar bir anda saldırmaya başlayacak ve bu, bu sayede Soul Spires'lardan daha fazla Ether kazanabileceğiz. Hellborn olayına bir el atmışlar ama bu ne kadar kurtarır Hellborn'ları bilmiyorum. Artık çok daha fazla sayıda Hellborn e, spawnlanacakmış. Çünkü biliyorsunuz geçen sezonda Infernal Hordes'ta, yani cehennem baskınlarında Hellborn'u seçmek baya baya kaliteliydi ve yapabileceğinizin en yükseğini bu şekilde yapıyordunuz. Ama bu sezon en düşük seviyede kaldığı için oraya bir buff atmışlar. Daha fazla Hellborn spawnlanacağını söylüyorlar. Deneyip bakmak lazım ama kurtarır mı soru işareti. Geri kalan şeylere baktığımızda biliyorsunuz ki Druid'de bir bug vardı. Bu Poison Creeper'ları sürekli stackleyip işte üç dakikada iki buçuk dakikada hit yüz elli yapıyorlardı. Onu fixlemişler. Artık öyle bir şey olmayacak. Ee, bunun bilgisini vereyim.
Bunun dışında önemli gördüğüm çok da bir şey yok. Çok fazla böyle sınıflara da girmek istemedim. Çünkü bu sezon çok fazla sınıflar oynamadığım için yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Bu bir bilgilendirme videosu olarak, kısa bir video olarak bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.